Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımda yapılışı çok kolay, çok güzel muz örgü modelin anlatımını yapacağız. Modelimiz bu şekilde. Bunu yaparken su yeşili bir ip tercih ettim. E, modelimiz kullanabileceğiniz alanlar bebek battaniyeleri, bebek yelekleri, atkı, bere, hırka, çanta gibi çeşitli örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yapılışı çok hızlı ilerlemiyor ama inanın çok güzel, çok şık duruyor arkadaşlar ve çok kolay. Çünkü sürekli kendini tekrar eden bir model. Bu modeli yaparken bebe ipi kullanıyorum. Tığ numaram beş no üç nokta sıfır milim. Şöyle. Elinizin sıklığına göre ve ipinizin kalınlığına göre tığınızı değiştirebilirsiniz. Modelimin ilmek katları altı ve altının katları artı beş ilmek ekleme yapıyoruz. Yani zincirlerimizi altı ve altının katlarından oluşturuyoruz. En sonuna beş tane zincir fazladan ekliyoruz. Ben modeli göstermek amaçlı iki tane desen üzerinde gösteriyorum. Ve bunun için bir miktar zincirimi çekiyorum. Bir desen, iki desen ve kenar zincirlerimiz. Tığımın başına doluyorum. Dördüncü zincirimin içine batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Sırada gelen zincire bir tane ikili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Sırada gelen zincire bir tane ikili trabzan. Birinci sırasındayız ve ilmeklerimizin tamamını, yani zincirlerimizin tamamını ikili trabzan olarak yapıyoruz. Modelimiz toplamda iki sıranın tekrarından oluşuyor. Oldukça kolay ve gösterişli bir model. Zincirlerimin tamamını trabzan yaptım ve sıramın başına geldim. İkinci sıraya geçiyorum. Birinci sıramı tamamladım. üç tane zincirlerimi yaptım. Örgümü çevirdim. Tığımın başına doluyorum. Birinci trabzana değil, ikinci trabzana batıyorum. Ve dört tane trabzan yapıyorum toplamda.
dört zincirimi çektikten sonra dört tane de üç tane zincirimi çektikten sonra yanına dört tane de trabzan yaptım. Şimdi tığımın başına üç defa doladım. Şuradan dördüncü trabzana batıyorum. Geriye saydığımızda şöyle dördüncü trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş defadan çektim, bir trabzanım oldu. Tığımın başında bir tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane yaptım. İki defa, pardon, iki tane birlikte çektim. iki, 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 iki alarak geri geliyorum. Tığımın üzerindeki ve yanındakini, tığımın üzerindeki ve yanındakini. Geri geldim. Tığımın başına doluyorum. iki tane trabzan atlıyor. Üçüncü trabzana batıyorum ve yan yana iki tane trabzanımı yaptım. Pardon, dört tane trabzanımı yapıyorum. Dört tane trabzanımı yaptım. Şu şekilde. Bakın arka kısmı böyle. Tığımın başına üç defa doluyorum ve yine geriye dönük sayıyoruz. Dördüncüye batıyorum şöyle. beş defa da çekmiş olduğum bir tane trabzanımı yaptım. Şimdi buraya on iki tane yapıyoruz. iki şöyle tığımın başındakiyle beraber üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. iki iki çekerek geri geliyorum. Tığımın başına doluyorum. iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir ve kenardaki zincire batarak iki tane trabzan yan yana yaptım. Böylece modelimizin bir tekrarı bitti. Dediğim gibi model sürekli kendini tekrar ediyor. Şimdi birinci tekrarı yapıyoruz. üç tane zincirimi yaptım, çevirdim, tığımın başına doluyorum. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. Ve sıradaki bütün e, yuvalardan birer tane trabzanlarımı alıyorum. Kenardaki zincirle beraber toplamda on yedi tane trabzanım var. Bu sayıyı geri getiriyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıramızın tekrarını yapıyoruz. Birinci sıra trabzan yapıyoruz. üç tane zincirimi yaptım ve bu buradaki muzlarımızı tekrar ediyoruz. Birinci değil ikinciye batıyorum. dört tane yan yana ikili trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. Tığımın başına üç defa doluyorum. Dördüncüye geri dönüyorum. Aşağıdaki sıradan bir, iki, üç, dört, beş. İçine on iki tane dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki tane, iki tane şöyle iki, iki, iki doldurarak, e, çekerek geri geliyoruz. Tığımın başına doluyorum. Şöyle iki tane atlıyor, üçüncüye batıyorum ve yan yana yine dört tane ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar modelimiz bu kadar basit. Dediğim gibi iki sıranın tekrarından oluşuyor. Tekrar burada muzumuzu yapıyoruz. Aynı işlemi tekrar ediyoruz sürekli. Modelimin bitmiş halini bir kere daha şöyle sizlere göstermek istiyorum. Beni bu aşamaya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı unutmasanız çok seviniyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.